Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Binding of Isaac oynayacağız. Umarım iyisinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Hadi bakalım, bekliyorum. Abone olun bakalım. Hadi bakalım. Tık tık tık. Evet, en son işte ikinci kata indik. Ve devam ediyorduk. Tövbe tövbe. Biraz sesleri kıssam iyi olur gibi. Hafiften size şöyle bizim şeyde göstermiş olduk. Heh, tamam. Allah, nasıl becerdim bunu ya. Gitti. Anlaşma gitti. <laughs> Anlaşmayı bozdum. Hiçbir şeyde... Aa, para çıktı bari. İyi. Şimdi bunları açmak için anahtar gerekiyor. Artık ilk kattan sonra full anahtar gerekiyor. Pırtlatıp duruyorlar. Bunlar en sevdiğim düşman bu arada. Yani Allah Allah Allah, yanlış yaptım. Bu arada benim o Sacrifice Room'a gitmem hiç iyi olmadı herhalde ya. Dur bakalım. Tık da elim soğumuş. Sanki çok mu sıcaktı? Bir tık daha tabii sıcaktı. Devam. Sıkıntı değil yani. Ölürsek de oyunu öğreniyoruz yani böyle böyle. En önemli şey zaten düşmanları ezberlemek arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani bu tarz oyunlarda tarz, çünkü bu oyun zaten roguelike türünün hani bu kadar popüler olmasının yegane sebeplerinden olan bir oyun. Yani bayağı iki bin on bir'di değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam ilk çıkışı. O günden bugüne bayağı aktif bir şekilde oyuncusu var. Yani tabii oyuna da yeni şeyler ekleniyor zamanla. O yüzden ya ben bu oyunu gerçekten Allah hep her seferinde nasıl beceriyormuş adamın olduğu yere gitmeyi acaba ya. Bu oyunu bilenler varsa yorumlarda tavsiyelerini beklerim açıkçası. Güzelce yapıcı eleştirileri beklerim. Öyle yapmayanı zaten adam yurduna koymuyoruz direkt yani.
Ama yapıcı eleştiriye canımız feda. Bu biraz daha böyle beyazımsı. Daha kutsanmış mı neydi? Tövbe estağfurullah. Ee, şimdi bu arada izlediğim videolardan birinde zaten çok fazla Isaac içeriği yapan yok Türkçe. Baktım bayağı kanallara. Yani böyle düzenli olarak Isaac videosu yapan çok fazla kanal yok gerçekten ve tekrardan böyle popülerleşmeye başladı. Türk oyunun, yani oyunun popülerliği artmaya başladı diyeyim. Zaten aslında oyuncu sayısı kötü değil oyunun, aktif oyuncu sayısı da. Türkiye'de de daha bir aktif olmaya başladığı zamana denk geldim herhalde ben de. Öyle tam olarak ha, bir tane şeyi öldüremedim ya. Öl lan. Oh be. Tam olarak şey yani. Nasıl nasıl gördüm hatırlamıyorum da. Yani nasıl başladığımı tam. Bayağıdır başlamak istiyordum ben bu oyuna. Bayağı oldu yani başlamak isteyeli. Bayağıdır diyorum ki ya şu oyuna bir başlayayım edeyim. Sonra bir Steam'e bir girdim, bir fiyatları var. Abo, abo. Yani Steam'de öyle <laughs> böyle çok pahalı ya. Yani ya yanlış mı gördüm diye düşünüyorum hatta, daha emin olamadım. Çünkü oyunun böyle ek paketleriyle, mek paketleriyle kaç dolardı? elli doları falan geçiyordu galiba yani. Öyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Yalan olmasın şimdi. İndirimsiz hali tabii. Bir zahmet indirimli zaten elli dolarsa ne bu? <laughs> G T A yedi mi alıyoruz yani? Bu ne? May nothing stand before you. Peki. Şu odaya da girsek mi? Paramız var mı? Şu eşya Q ile mi kullanılıyor? Allah, ne oldu lan? Aha! Alın lan darbeyi. <laughs> Bak hemen çözdüm. Boynuz muhabbetini. Şimdi bazı paralar beş para oluyor. Lan bu ne? Ha, o paraya ulaş ulaşabilirsen. Bazı kayalar çentikli kaya bu arada. Ben ona hiç dikkat etmedim. Bak şu an hatırladım. Şu an Polat'ın parmağını ısırdığı gibi bir raddedeyim. Bazı kayalar çentikli oluyor böyle yanında. Bu oyunda bu arada yıllardır oynayanlar hani belki çok alışmıştır ama gerçekten bazı şeyleri ayırt etmek gözle biraz zor ki ben detayları genelde iyi fark eden biriyimdir. Yine kendimizi övdüğümüz bir gün, mütevazılık deyince ben. Ona rağmen yani şey, detayları fark ediyor olmama rağmen bu oyunda harbiden böyle mesela birazcık renk farklılığı var böyle. O başka bir şey oluyor ama eşyanın özelliğini değiştiriyor falan. Daha farklı bir şey oluyor vesaire. Yani tabii bunun için modlar var diye biliyorum.
Eşyayı alalım. Umarım iyi bir eşyadır. Cidden çok bilmiyorum eşyaları. Hani baktım ettim izledim falan ama basit. Oo. Hasarımız arttı. dört hasar sanırsam çok kötü değil. Bizim menzilimiz normale göre iyi galiba. Atış hızımız üç. Hızımız normal. Koş, koşma hızımız yavaş. Bu neydi? Heh. Şimdi bizim neyi bulmamız lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir öncelikle bunu bulmamız lazım. Enektarımız var mı? Oo, gelsin paralar. Şimdi anahtarı buna harcasam mı? Harcadım ya aman. Hehe. Oo. Bunlar iyi şeyler. Şuna da harcamayalım bombayı diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Şuna bir gidelim. Oo, bu iyi bir şey diye biliyorum. Tam olarak ne işe yaradığına dair bir fikrim olmasa da <laughs> bildiğim kadarıyla iyi bir şey yani. Şimdi yalan da olmasın. Sen anahtar alalım mı ya? Sen anahtar da alalım. Hadi gel bakalım. Muhakkak bir işimize yarar diye düşünüyorum. Boss fight'ı Boss fight'ı yapalım mı? Hadi yapalım. Dingle. Dingil biraz sıkıntıydı galiba ya. Allah Allah. Böyle üç tane bir şey vardı ama. Oğlum bu ne, her şeyi yiyoruz. Oğlum şaka mı lan bu? Ha, şundan kaçmak lazım. Rodeolukta. Lan nasıl? Tamam öldük ya biz, öldük öldük arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Madem ölüyorum o zaman. Madem ölüyorum seni de yakıyorum ya. Gel bakalım. Aha. Lan nasıl? Nasıl? Vaa kalbim. Aa. Bir canı kala öldük arkadaşlar. Sol sol oyunlarından aşina olduğum bir şey. Ama çok da kötü oynadım.
Aa. Neyse. <laughs> Şöyle kamera olsaydı daha iyi anlardınız ne halde olduğumu da. Oy. Neyse o zaman bu video bu <laughs> kadar olsun arkadaşlar. Yeni runlarda, yeni koşular, koşu olarak geçin. Neyse, ne haltsa aman işte yeni şeylerde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Videonun burasına kadar gelen kardeşim sana da canı gönülden tebrik ediyorum. Canımsın, en iyi abonemsin. Görüşürüz.